Sevgilimle Astra Lumina'ya gidiyoruz. Bana doğruyu söyleyin. Kombinim olmuş mu? Doğruyu söyle. Hemen hazırlanmam lazım. Saçlarım inanılmaz dökülüyor bu arada. Hemen şekillendirici kremimi sürüyorum saçıma. Klasik hareketim vakti geldi. Saçlarım sanki hiç güzel olmayacak gibiler. Umarım beni yanıltırlar. Şimdi sıra bol bol köpükte. Oluyor sayılır. Normalde kullandığımdan farklı bir fondöten kullandım. Umarım çok açık durmuyordur. Henüz bir kontür fırçam yok. O yüzden kontürümü süngerimle dağıtıyorum. Allık olarak da yine bu yeni aldığımı süreceğim. Bu arada etkinliğin videoları önüme çıktıkça hemen geçmeye çalıştım ki sürprizi kaçmasın. Ve akşam on buçuğa bilet aldım çünkü akşam olunca daha hoş olur ortam gibi düşündüm. Pastelin bu likit farını almıştım yeni. Şimdi bunu deneyeceğim. Kamerada şu an belli olmuyor farkındayım ama çok güzel bir ışıltı veriyor. Telefon çaldı. Telefonla konuştum ve en son videoda ne dediğimi hatırlamıyorum. Sabitleyici sprey sıkalım. Kurumasını bekleyelim. Bu arada sevgilim nereye gideceğimizi bilmiyor. Bunu söylemiş miydim hatırlamıyorum. Dudağıma tint sürüyorum. Ne renk ruj süreceksem süreyim altına tint sürüp onun orada kesin kalacağını bilmek bana iyi hissettiriyor. İki rimel süreceğim. Fırçası böyle olanı kirpiklerimin uç kısmına sürüyorum. Fırçası böyle olanı da dipten uca kadar tüm kirpiklerime sürüyorum. Sevgilim gelmiş, hemen çıkmam lazım. Rimeli böyle sürünce daha belirgin ve daha güzel oluyor. Teddy tintlerden sürüyorum. Tintin üstüne tint sürüyorum aslında ama ikisi de birbirinden farklı şeyler gibi benim için. Yapacak bir şey yok. Hemen takılara geçelim. Saatimi takıyorum. Küpelerim bunlar kalacak. Şöyle bir yüzük taktım. Şu kolyemi takacağım. Böyle direkt kafamdan geçen kolyeleri çok seviyorum. Son olarak benim için asıl parça şahmeranımı takacağım. Şu an takamayacağım aslında ama bu şekilde gözükecek. Sevgilime taktıracağım. Lifter gloss sürüyorum ve çıkmaya hazırım. Ne olur ne olmaz üşürsem diye de böyle bir hırka alıyorum yanıma. Ve çıkıyorum. Bye.